Programımız her geçen gün yükselen bir izlenme oranı trendiyle devam ediyor. Şimdi bunu niye söylüyoruz? Çünkü izlenme oranı bizim ekmeğimiz. Ama biz izlenme oranımızı yükseltirken olabildiğince kirli reytingden kaçıyoruz. Kirli reyting nedir? Bir zamanlar benim de yaptığım, karı koca ilişkilerinin ele alındığı, içinde cinsellik unsurları olan, komik gelen, anlık güldüğümüz ama topluma hiçbir şey katmayan, kazandırmayan, ekranı kirleten içeriğe kirli reyting diyoruz biz. Yani o içerikle alınan reytinge kirli reyting diyoruz. Senelerce gördük ki bize bir fayda sağlamadı. Ve iki bin on yılı dört Ocak günü bir karar aldık. Ekrana kocaman bir yazı koyduk. Büyük sorumluluktu. Çünkü Flash T V'nin sahipleri ve yöneticileri ekrana çıkan yazının arkasında durmanızı beklerler sizden televizyoncu olarak. Biz de arkasında duracağımızı bilerek bir yazı koyduk. Kirli reytinge hayır dedik. O günden bugüne de kirli içeriğe gitmeden ekranlardan bir yarar sağladığımızı düşünüyoruz. Bu sayede de giderek yükselen bir izlenme oranıyla sizlerin karşınıza geliyoruz. Şimdi